Merhaba arkadaşlar, ben Severhan. Bugün sizlerle Survival Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Eğer Survival Games'in daha çok gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok Survival Games gelecek. Başlıyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar ben bir hacksiz oynamayı denedim. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi yirmi dört kişi ise yirmisi hack yani. Arkadaşlar herkes hack çıktı. Olmadı yani. Çıkaramıyorum video öyle. Bir de böyle deniyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, alalım şunları giy üstüne. Al şunu. Tamam. <clears throat> Chest arayacağım arkadaşlar. Şurada bir chest olması gerekiyor. Yanlış tarafa mı gidiyorum? Yok, doğru tarafa gidiyorum. Bir de benim bildiğim chestler var arkadaşlar. Hemen alalım. Şöyle. Gereksizleri boşaltayım hemen. Şöyle. Ne de olsa bana bir şey yapamazlar. Oo, altı kişi kaldık. Çok çabuk bitecek galiba bu oyun. Şunu da al. Yiyelim. Burada da olması gerekiyor bir tane chest. Diamond. Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Bize zarar vermesinler. Uh. Adam var mı? Adam arayalım şimdi. Hı. Adam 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 adam. Hop, sen kimsin? Sen kimsin? Tahtaya gireceksin. <clears throat> Öldüreceğim arkadaşlar adamı yani. Bu adam bana bir şey yapabilecek kadar güçlü değil mi? Zaten bir de hackim arkadaşlar. Bu arada hack'i kullanıp kullanmamamı bana tavsiye edebilirsiniz. Kullanma ya da kullanma diye. Arkadaşlar kullanma derseniz kullanmayacağım hakikaten. Yorumlarda onu da belirtirseniz sevinirim. Kızım. Abi ya. Tim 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 tim. Tim tim. Dal şimdi, dal şimdi, dal şimdi, dal dal dal. Tam zamanı, tam zamanı, tam zamanı, tam zamanı. Tam, tam zamanı. Canını çok azalttık hadi, canını çok azalttık hadi. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla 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 zıpla. Öl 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 öl. Hadi be. Ne de zor ölen bir oyuncuymuş. Arkadaşlar bunu öldürmek bayağı bir zorlayacak beni.
Abi ya. Gel şuraya. Iron kılıcı var. Çok lazım onun kılıcı bana. Mesela arkadaşlar biz bunu hayatta öldüremezdik. İmkanı yoktu yani bu. Bu kadar biz hack olmasak yani dediğim gibi arkadaşlar yirmi, yirmi dört kişi başlasa yirmisi hack aldım bu arada. Iron kılıcı da varmış. Görmüştüm. Neyse. Bize vuramadı hiç ama. Kaç kişi kaldık? İki kişi kaldı. Ha, şuna bakmayalım. Kim ne yazacak ki? Nerede acaba? Çok merak ediyorum. Arkalayamaz herhalde bizi bu ya. Yok, o bizi arkalayamaz. Şimdi şu kullanmayacaklarımı bir boşaltayım ben. Oo, bu doldu. Şimdi sıra buna geldi. Bu arada o kar topları kullanılıyor mu? Hiçbir fikrim yok. Bence kullanılmıyordur. Yani nasıl kullanılıyor? Dediğim gibi kullanılmıyormuş. Tutalım. Olta da kullanılmıyor arkadaşlar. Çıkarsa. Şöyle şunları al. Anam. Adam geldi sandım. Korktum. Neyse şuradakileri hemen bir alalım. Sömür sömür. Oh, şurada et varmış. Onu da aldık. Onu şuradaki chest'i açalım. Bunu da aldık. Bunda bir şey yokmuş. Deathmatch'te kullanırım. Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi ilk şeyde yapamadım. Ee, ilk bölümde yapamadım ama ikinci bölümde yapmayı planladım. Ben de ikinci bölümde yapacağım arkadaşlar. Yani bu bölümde yapacağım yapacağımı. Hani birinci bölümde size demiştim challenge yapacağım. El, e, Deathmatch'te el challenge diye. Onu Deathmatch'e kalmadan kazanmıştık arkadaşlar. Ama Deathmatch'e kalacağız. Yani İnşallah ölmez adam. Bu bölüm bir de kısa sürebilir arkadaşlar. La. Ölecektik. Hadi bakalım şu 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 şu. Tamam. Ama bunu atmam gerekecek o zaman. Orada atarız. Neyse şimdi gerek yok bize. Onun için yapacağım bunu. Böyle bir yakalım. Hı, tamam o görünmesin. Yandı mı? Tamam. Çok iyi. Mükemmel. O yandı. Şimdi bizim üstümüzde iron kılıç var hala. Nasıl oldu?
Almayalım onu. Yansın o. Yansın bir güzel. Gel bak. Şunu şöyle bir at. Heh. Tamam, burada belli olmayacak o. Tam üstümde de bir şey kalmadı. Hmm. Record. Video dedim arkadaşlar. Bilmeyenler varsa. Bu arada açıklamalar kısmında harika şeyler yazıyor arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Neyse. Yarın arkadaşlar bilgisayarım video çekmeyi deneyeceğim. Minecraft yükleyeceğim ilk baş. Format atıldı. Bas rekor. Rekor derken where are you? Dur. Nereye? Where are you diyeceğim. Where are you? Bakalım nerede acaba? Söylesin. Recording diyeceğim. Anlamıştık. Ay o ne dedim ben anlamadım. Anlamıştık ne dedi? Neyse ya. Adam da gelmedi be. Buradaki yanmıştır herhalde. Abi nasıl yanmadı ya? Lan. Abi bu nerede o bilsene. Al şunu. Kimsenin bulamayacağı bir yere at. Attı. Tamam, iyi oldu. Şöyle bir pastamızı alalım. Vertim diyor. Biz iki kişi değil miyiz? Neyse bir dakika var. Birazdan başlar o. Evet, başlıyor arkadaşlar. Hand challenge yapıyoruz. Amelina. Arkadaşlar bu şey gibi duruyor. Yalnız ben bunu şöyle bir ayrıcalık sundum ona. Ayrıcalık sundum diye. O bana böyle kılıçla vursa ben de yeneceğim de kılıcı yok galiba. Ben ona avantaj sağlayamam. Çünkü yani pembe olurum. Hadi ya, yes be. G G. Evet arkadaşlar, kazandık yine. Her zamanki gibi. Yani bir önceki bölümde de kazanmıştık. Bakayım şöyle bir girelim. Hemen bu eli de oynayalım. Bitirelim. Şöyle fazla kişiyiz, iyi oldu. Bunları çıkart.
Three, two, one. Başla. Dal ortaya. Abi açamıyor. Ne oluyor? Abi onlar açıyor, ben niye açamıyorum? Benim, ben eksik miyim? Onlardan ne farkım var benim? Lan. Abi ne yapacağız şimdi? Elle kılıçlı adam mı öldüreceğiz Allah aşkına? Ne öldüreceğim? Abi ben logo açılmış. Abi yapma ya. Neyse biz şöyle bir bir daha deneyeceğim. Atladım. Abi siz beni görüyorsunuz mu? Hoppa. Abi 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 abi. Çok eşyalar atacağım. Tam çöktü bile. Abi ben açamam. Benim bir şeyim var. Değişeyim ben bunu. Benim V I P ya da bir şey olmam gerekiyor. Ya. Neyse her türlü deathmatch yapacağız. Demek ki elle öldüreceğim. Yani başka şansım yok. Hoppa. Buralara da geçemiyoruz. Ne oluyor? Abi ne yapacağız? Ortada kaldık mı? Hoppa. Şöyle bir çıkalım. Ee, ne yapacağım ben? Bunlar beni görmüyor. Bakın. Bakalım eşya alabiliyoruz mu? Abi niye ölüyorsun ya? Abi olmuyor. Arkasından fark etmiyor ya. Chest de açamıyorum. Ne oluyor ya? Beni görmüyor mu ki bunlar? Bu arada sesim az geliyor olabilir arkadaşlar. Mikrofon bayağı bir uzağımda. Ya Mipa bu beni öldüremez. Yok yok. Ben kaçarım.
Kıralım bakayım şunları. Bence ben yukarıda bir yerdeyim. Beni böyle birinin çıkıp öldürmesi gerekiyor. Michael de beni öldür dedim. Please. Ne yaptı bu? Çocuğa bir diyelim lag diyelim. Abi chestler yenilendi. Abi Allah'ım nelik yapıyor bu ya? Lag my middle lag. Ben ben yukarıdamışım. My friend. Rot yazdım ya. Ay bak bak gördün mü? Bak koçum bak gördün önündeyim. Bizim oraya bir çıkmamız lazım yoksa olmayacak bu iş. İn aşağı diyor ya. Olmayacak gibi bu. Bak. İndim. Yine indim. Ama alamıyorum eşyaları. Neyse ya, hak çekelim. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı, videoyu paylaşmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.